Merhaba kripto severler. Bugün sizlere bir altcoin sepet videosuyla karşınızdayım. Bu altcoin sepet videosunu sürekli atmamamın ve bir kere atmamın sebebi piyasanın bundan sonra yükselmesini %80 oranda ya da %90 oranda benimsediğim, inandığım, okuduğum, araştırdığım projeleri sizlerle paylaşmak ve bu projelerin uzun vadede, orta vadede, kısa vadede çok iyi yerlere gelebileceğini düşündüğüm isimleri sizinle paylaşmak istedim. Hızlıca videoya geçelim. Bu altcoin paritelerine yatırımımı ben yaptım. Kesinlikle bu <clears throat> video yatırım tavsiyesi değildir. Ben yaptığım alımları sizinlerle paylaşıyorum ve isterseniz siz de kendi kararınızla alımlar yapabilirsiniz. Bitcoin üzerinde yatay bir gidişat var. İlk başta Bitcoin analizimizi yapalım. Bitcoin üzerinde yatay bir gidiş var. Bu yatay gidişten sonra Bitcoin dominans seviyemiz, yani Bitcoin'deki paranın altlara geçme süreci başlamış. Yani başladı şu anda. Bu süreç nereye kadar devam eder? Daha önceki senaryolarda ne oldu? 35 bandına kadar, 40 bandına kadar düşme potansiyeli var. Bu 40 bandına düşerken de altcoin'ler çok ciddi derecede prim yapacağını ben düşünüyorum. Ve altcoin sepetini bu yüzden yapmak istedim. Kısa vade, orta vade, uzun vadede tutabilirsiniz. Paritelerim ilk başta Dogecoin, yani Dogecoin'le ilk başta bu değil de yani Dogecoin'le başlamak istiyorum. Dogecoin kiminin sevdiği, kiminin sevmediği shitcoin olarak gördüğü klasmanda. Ama ben bu Shiba'nın neden yatırım yaptığımı da bu arada açıklayacağım size. Ne demiştik? Dogecoin üzerinde neden aldığımı açıklıyorum. Shiba'nın bu artışlarından sonra Dogecoin'in çok büyük prim yapacağını düşünüyorum. Zaten arkasındaki isimler belli. Tesla'nın kurucusu var Elon Musk, biliyorsunuz. Yani Elon Musk'ı sevmeyen pek çok arkadaş var ama olsun abi, yani insanlar bu işten ne kadar para kazandı? Biz niye kazanmayalım ki? Şu coin'e baksana, 100x yapmış. Niye yapmasın ki tekrardan? Hani böyle bir potansiyel, yani 100x potansiyeli yok da en azından bir 2x potansiyeli var. Benim satacağım bölge burası Dogecoin için. Orta vadede alım yaptım. Hedefim burası 0.37 bandı. Bu bantta karımı satacağım. Geri kalanını tutacağım. Yani karımla beraber satacağım. Geri kalanı tutacağım. İsteyen alım yapabilir. Benim gördüğüm şekilde bu. Shiba'nın bu artışından sonra Dogecoin'in bu kadar sessiz kalması hiç hayra alamet değil. Yani bu Elon Musk etkisiyle yukarıya uçuş yapabilir. AVAX ikinci coin'im.
AVAX üzerinde çok büyük bir potansiyel görüyorum. Solana biliyorsunuz AVAX'ın rakibi ama AVAX'ta arkasındaki isimler Solana kadar olmasın iyi. Ama AVAX'ın ben böyle ilk 5'e, ilk 7'ye en az ilk 7'ye girmesini bekliyorum. Şu an 14. sırada. Bunu ilk 10'a alırız çok rahat bir şekilde. İlk 10'dan sonra da böyle Polkadot'un yerine gelebilecek coinlerden. Dediğin gibi alım seviyemiz burası. Hedefimiz 86 bölgesi. Ya bunlar orta vadede benim bu arada orta vade, uzun vade tutabilirsiniz. Ben şu anda size kısa vade hedeflerini söylüyorum. Ya bu coinleri hold da yapabilirsiniz. Yani uzun vadede tutabilirsiniz. Bu sizin planınıza göre değişir. Ben bu bölgede kar satışı yapacağım. Yani elimdeki miktarın kar satışı yapacağım. Yani kar alacağım. Siz nasıl ilerlersiniz bilmiyorum. Stratejinize göre değişir. E, ikinci ismimiz Comp. Comp da projesini hemen şöyle size coin'i açalım. Comp. Comp üzerinde de maksimum arzı zaten sabit ve e, projesi çok iyi. Okuyup araştırabilirsiniz. DeFi projelerinden zaten. Bunun da prim yapma olasılığı çok yüksek. Zaten dibin dibinde oturuyor. Bu arada bu seçtiğim coinlerin çoğu çok yani dip seviyelerdeki coinleri seçmeye çalıştım. Çünkü artış potansiyeli daha yüksek. Yani dip coinlerde artma olasılığı daha yüksek zaten. Bunu bilmeyen yoktur. Komp üzerinde de sepetimizde komp da var. E, dördüncü paritemiz Aave. Aave'de de kırılım geldi. Uzun vadede de 600-700 dolarlardan buraya kadar geri çekilmiş. Aave üzerinde de şöyle CoinMarketCap'ten bakalım. DeFi projelerinden yine zaten. Market cap'imiz 4 milyar dolarda, 4,5 milyar dolarda. Maksimum arzı sabit. Bu çok iyi bir şey. Yani bundan az var. Bunun değeri gitgide artacak. Yani bu kesin bir bilgidir. Borsalarımız zaten benim söylediğim coinlerin hepsi çoğu yani büyük borsalarda var. Aave coinlerimiz arasında, Enjin coinlerimiz arasında. Yani bunları tek tek anlatmak istemiyorum. Enjin de sağlam proje, araştırabilirsiniz. Yine CoinMarketCap'ten baktığımız zaman 1.7 milyarda oturuyor. Bunu da ilk 50'ye soktuğumuz zaman direkt 2x geliyor. Bakın bunun da maksimum arzı sabit. Bundan yani az var. Bu maksimum arzı sabit. Gördüğünüz gibi %83'ü de piyasada. Yani %17'lik bir kısmı yok ama bu çok iyi bir şey. Bunu ileride anlayacaksınız. Size bir örnek bir coin de göstereyim. Bakın bu coin'in de maksimum arzı 36 binde ve hepsi çıkmış 37 bin dolarda. Coin 37 bin dolar. Bak maksimum arzı düşük diye.
Bunu da bu Enjin'e mesela maksimum arzı bunu da sabit. Bunu niye 2 dolar? Bir kendinize sormanız lazım. Neo. Neo diğer coinlerin çok çok arkasında kaldı. Yani bu yatırımcısını ne yapıyor bunu yöneten adamlar bilmiyorum ama yani illallah ettirdi artık. Dibin dibinde oturuyor, artmıyor. Coin hareket etmiyor. Yatay bantta biri bunu topluyor. Bunun balinası biraz cimri herhalde. Yani ama bunda çok büyük bir sıkışma var. Bu bir yöne patlayacak. Muhtemelen de yukarıya patlar. Aşağı patladığı zaman zaten düşebileceği en maksimum seviye 24. Ama orta vadede bunun artık bir yere patlaması lazım. Yani ben böyle düşünüyorum. Zaten CoinMarketCap'ten baktığımız zaman da sıralaması da 55'te. Yani bu ilk 20'ye kadar gelmişti. Bunun bak ben size söylüyorum, Neo'nun hak ettiği market cap en az 9 milyon 10 milyon. Yani buradan 3x'i var. Ben size söylüyorum. Bunun da çünkü arzı sabit. Bunun da projesi ortada. Bu yani Neo demirbaş coinler arasında. Bunu en az ilk 20'ye sokması lazım. Bunun yapıcıları, bunun arkasındaki adamlar bunu 10 milyar dolar yapmaları lazım. Üçüncü kaçıncı isim oldu? 4, 5, 7, 6, 7. isim Kope. Yani bunu ufak bakmak lazım buna. Bu coin sadece FTX borsasında var. Solana ağında. Shitcoin klasmanında ama Solana biliyorsunuz. Solana'nın arkasındaki isimler FTX borsası var zaten arkasında. Bir ton isim var. Sam zaten biliyorsunuz. Her yere reklam yaptı adam. Miami'de her yerde reklamları var. Zaten takımlarla da anlaştılar. FTX borsası. Yani bunun da ben çok prim yapacağını düşünüyorum. Kope USDT. Bu coin'in Solana ağında olması ve 3000 3000 sıralarda olması, yani bunun bu 2x yaptığı zaman 40-80 milyar dolarda 2x yapıyor direkt. Yani bunu iki katında yarısını satacak şekilde alım yapabilirseniz ama ufak bakmanız lazım. Coin paranız yok olabilir. Ya bence olmaz ama yani yine ihtimalleri konuşmamız lazım. Sonra demeyin hocam niye param gitti falan. Buna ufak bakmak lazım. Ben baktım. İsteyen de bakabilir. Alım zaten yeşil çizdiğim alım benim. Yani yeşil çizgim alım oluyor. Ve son coin'imiz. Herkesin sevdiği, herkesin benimsediği, herkesin unuttuğu bir coin. Ballanger. Bal. Bu şu an uzun vade alım konumunda. Direkt uzun vade alım konumunda. Şuna bak abi. Coin 80 dolarlardan 24 dolarlara gelmiş. Bunu satacağım bölge. Bu arada bu sepetin En az iki katında yarısını satacaksınız. İki katında yarısı. Yani emrini iki katında yarısını satacak şekilde giriyorsun. Yarısını sen kendi paranı alıyorsun, ana paranı, sonra o ne yapıyorsa yapsın diyorsun ve bırakıyorsun. Hold time hold, bir sene 3 sene, artık kaç seneyse planınıza göre. İki katında yarısı emrini girmeden sakın konuşmayın. Yani olmaz. İki katında yarısını girmeden almayın bu coinleri. Bu coinlerde iki katında yarısını giriyorsunuz. İki katında yarısını sattıktan sonra da arkanıza bakıyorsunuz. Bollinger'ı verdik. Eklenebilecek coinler arasında Solana var. Ama ben Solana yerine Copy'yi ekledim. Niye Copy'yi ekledim? Dediğim gibi Solana ağında çok düştü. Bunun balinaları da çok. Yani arkasındaki isimler de çok. En son yani zaten coin abi 8 dolardan buraya gelmiş. Önceki boğa cycle'ında. Yani bu coin'in 8 dolar olmaması 8 dolar olmaması için hiçbir neden yok. Hiçbir neden yok. Ne demiştik? Solana ağından bir tane ekledik. Bu kadar. Sepet videomuz buraya kadar. 7 tane coin var. Ee, coinlerimiz burada zaten. Saydık tek tek. Videoyu tekrar edip tekrar bakın. Yani adam sepetteki videoyu paylaşıyor. Gelmiş mesela ben sepeti izledim diyelim. Kaç önce? Bak 2018'de sepet videosunu izledim. Aldım buradan aldım. Bak kaç sene beklemiş adam. 2-3 sene bekliyor. Coin hala burada. Yani bu şekilde olmaz. Ya da buradan aldım diyelim ben. Buradan aldım. Hatta diyelim bak buradan aldım. Geldim coin'i buradan aldım. Kaç dolardı? 23 dolarda aldım ben coin'i. Coin burada kaç x yapmış? Yani iki katında yarısını, dört katında yarısını bir şekilde satmadıktan sonra, sen piyasadan kar almadıktan sonra değil 10 yıl, 50 yılda beklesen yani olmaz. Sen iki katında yarısı, dört katında yarısı, üç katında yarısı, her neyse yani nasıl strateji izlemek istiyorsan bunu yapman lazım. İki katında yarısını sattın ya. Sonra o iki katında yarısı mesela sen bu coin'i mesela kaç dolarda aldın? 10 dolarda aldın diyelim bir tane coin'i. Ya da Solana'yı mesela kaç dolarda? 10 dolarda aldın diyelim. 20 dolar geldi, yarısını sattın. Tamam mı? Şu an ana paranı aldın. Dedin ki tamam abi içeride kaldı. 40 dolar oldu, bir yarısını daha sattın. Karını alıyorsun güzel güzel. 80 dolar oldu, bir yarısını daha sattın. Ha sonra sen keşke hiçbirini satmasaydım kafasına girmezsin. Çünkü sen karını alıyorsun. Kendini ödüllendiriyorsun. Buraya kadar da videomuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Altcoin sepet videom, ilk sepet videomu yaptım. Hepimiz için hayırlara vesile olsun demek istiyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Piyasadan parayı çalmanız dileğiyle.
Yani adam sepetteki videoyu paylaşıyor. Gelmiş mesela ben sepeti izledim diyelim. Kaç önce? Bak 2018'de sepet videosunu izledim. Aldım buradan aldım. Bak kaç sene beklemiş adam. 2-3 sene bekliyor. Coin hala burada. Yani bu şekilde olmaz. Ya da buradan aldım diyelim ben. Buradan aldım. Hatta diyelim bak buradan aldım. Geldim coin'i buradan aldım. Kaç dolardı? 23 dolarda aldım ben coin'i. Coin burada kaç x yapmış? Yani iki katında yarısını, dört katında yarısını bir şekilde satmadıktan sonra, sen piyasadan kar almadıktan sonra değil 10 yıl, 50 yılda beklesen yani olmaz. Sen iki katında yarısı, dört katında yarısı, üç katında yarısı, her neyse yani nasıl strateji izlemek istiyorsan bunu yapman lazım. İki katında yarısını sattın ya. Sonra o iki katında yarısı mesela sen bu coin'i mesela kaç dolarda aldın? 10 dolarda aldın diyelim bir tane coin'i.
Ya da Solana'yı mesela kaç dolarda? 10 dolarda aldın diyelim. 20 dolar geldi, yarısını sattın. Tamam mı? Şu an ana paranı aldın. Dedin ki tamam abi, içeride kaldı. 40 dolar oldu, bir yarısını daha sattın. Karını alıyorsun güzel güzel. 80 dolar oldu, bir yarısını daha sattın. Ha, sonra sen keşke hiçbirini satmasaydım kafasına girmezsin. Çünkü sen karını alıyorsun. Kendini ödüllendiriyorsun. Buraya kadar da videomuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. ALTCOİN sepet videom, ilk sepet videomu yaptım. Hepimiz için hayırlara vesile olsun demek istiyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Piyasadan parayı çalmanız dileğiyle.